Beni desteklemeniz için tek yapmanız gereken şey bir like atıp yorumlara gelip güzel bir yorum atmanızdır arkadaşlar. Bu bana çok büyük bir destek verir. Yani desteklerinizi bekliyorum. Videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Çok güzel bir oyun oynayacağız. Yanımda Kamil var bugün.
Evet.
Çok güzel araba obby oyunu oynayacağız.
Evet, bugün iki kişilik.
Aynen.
Dur. Bakalım. Sen diğerine gideceksin, hayır. Dur bekle.
Nereye diğeri?
Bir dakika bir dakika ben bir gireyim. Heh, diğer.
Buraya.
Evet.
Bilmiyorum.
Girer, E'ye basılı tut.
A'ya basılı. Girdi. Ben neci oldum?
Sen gaza basıyorsun.
Ben mi basıyorum?
Aman. Evet, basacaksın da gaza takıldı bir oraya. Bas bas. Tamam.
Ben basmıyorum bence gaza.
Sen gaza sen basıyorsun. W'ye bas.
Gidiyoruz böyle.
Bas. Bas bas.
Gidiyoruz bakın böyle.
Bas bas bas. Lan.
Geçebilir miyiz bunu?
Bir dakika.
Hızlanıp bundan
Allah.
ben yuvarlandım lan Kamil.
Sağ en altta.
Neredesin?
Buraya gel buraya.
Neredesin? Buradasın.
Buradayım.
Ha, buradasın. Nereye gidiyoruz ki?
Buradayım. Abi buradayım, gel gel.
Neredesin?
E'ye basılı tut.
E'ye bastım. Gaz bende. Araba çok yavaş gidiyor ama Kamil.
Bir dakika.
Kamil'in arkası galiba müsait değil. Neyse.
Benim odamda değil de o diğer odada. Boş ver. Mikrofonu kapatmam gerek.
Böyle güzel bir oyun bu aralar. Bu aralar değil de yani kaç ay önce bu oyunlar ünlü oldu.
Bir kişilik oyunda. Lan mayın mı vardı ki?
Bas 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 bas. Mine'ları ben alıyorum bekle. Oha bu ne lan?
Lan düşeceğiz.
Nasıl?
Tekeri çevir. Aa düştük ya.
Ben geriye basacağım zannettim.
Ya bir de video çekmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ne mi değişiyor durmadan? Kar yağdı şimdi.
Yo yo ben değiştiriyorum ben ben. İleri git ileri.
Hayır. Yine gittik ya.
Vallahi.
Ben bastım durmadı araba, çok kulaklı oyun.
Basıyor bir dakika.
Neredesin? Ya bir sefer ben şey yapayım.
İnternet kasıyor evet, evet. Sen yap sen.
Hangisine gireyim?
Tamam tamam. Sen şu sol taraftaki sol.
Bu. Ha, ben seçiyorum.
Tamam. Startı.
Sür. Açılan yoldan bir bela geliyor. Lan Kamil. Yavaş. Lan.
Vallahi evet.
Az daha gidiyordum. Bas kız.
Dur dur bey yavaş yavaş.
Bas bas.
Geri bas. Ben de gidiyorduk az daha ya.
Mustafa abi e, bir dakika, e, şu an arkası aşırı şey şu an e, e, ar- arkası şu an aşırı rahatsız da ben arada bir mikrofonu kapat aç yapmam gerekiyor.
Tamam bas kal. Lan düşüyorduk az daha Kamil. Bas geri. Aldı mı gene beni?
White falan da kasıyor şu an. Oyun böyle bir donuyor bu arada, haberin olsun. Oyun böyle bir donma yapıyor, haberin olsun.
Geri bassana. Lan düştük, neyse bir daha baş.
Vallahi çok sıkıntı.
Kamil. Direksiyona sen git.
Öyle yapalım evet. Arka taraf düzeldi umarım.
At.
Lan adam beni adam beni sıkıştırdılar oraya. Dur dur gitme gitme.
At.
Yanlış yaptın yanlış yaptın. Bekle exit'te.
Exit demem lazım bir dakika.
Tamam.
Exit demem lazım.
Tamam. Ya adam binip duruyor sürekli. Tamam bin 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 bin. Tamam. Çok güzel. Karlı dağlar seçelim. Karlı dağlar. Evet gaza bas.
Ben basıyorum değil mi?
Evet.
Bu arada bu videolar çok aceleye geldi. Yoksa daha güzel videolar da çekerdik ya. Acele düş.
Evet.
Daha güzel video da çekerdik. Ama işte dedim.
Evet. Tamam acele yap.
Çok acele oldu.
Gel gel.
Dur geliyorum. Tekrardan şey çıktı.
Şaka, şaka maka bu oyunu robot gibi oyunlar, oynayanlar da var.
Biz de oynuyoruz şu an, robot gibi oynuyoruz.
Baksana. Hayır, yok. yüz otuz altı saat boyunca oynayan biri var.
Ha. Neredesin ki?
Geldim senin yan, yan, yanındakine geç. Pedal.
Biraz bot gibi oynuyoruz ama
Mustafa bu yayını, bu videoyu yayınlamadan önce ben bir inceleme yapabilir miyim?
incelemesi.
Arkadan ses geldi mi gelmedi mi çok önemli bir şeydir.
Önemli değil ya, çok anlaşılacak şeyler gelmedi.
Ya yok, konu önemli yani. Bas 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 hadi. Aa, tamam çok güzel. Dur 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 dur.
Niye?
Lan!
Lan söylesene orada şey var diye.
Trafik ışığı.
Görmedim ya.
Sen niye diye soruyorsun bize o sorun.
Ya nedenini söyle ki durayım.
Sen tam böyle ortasında durdun bir de. <laughs>
Ben görmedim bu arada gerçekten onu.
Ne olabilir evet. Kırmızı ışık vardı orada taşlar.
Ben kırmızıda durmuyorum.
Aslında oradan baksak baksak geçerdik de.
Araba basmıyor işte, ben ne yapayım?
İlerle ilerle. Dur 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 dur. Geri geri.
Ben tutmuyor tutmuyor. Ben teker askıda mı kaldı ya?
Geri geri. Geri geri. Geri.
Geriye basıyorum, neye basıyorum?
Bu araba ileri bas ileri.
Geriye basacağız, gebereceğiz benim.
Bu araba önden çekerli Mustafa. <laughs>
Önden çekerdim.
Hmm. Bu sefer ta şey ta neydi? Ee, yeşil alan.
Ters süreceğim gibi. Bana stop dediğinde duracağım.
Tamam. Yürü sen dümdüz ilerle, ben stop demiyorum bile.
Ben buradan iki yüze gittim az önce.
otuzla iki yirmi ile falan gittin, hayır. iki yüzler değil.
Ya iki yüzdür o, sen yanlış.
Geri geri. İleri. Lan lan ulan az kaldı gidiyorduk ha.
Az kaldı lazere gidiyordum.
Hadi. Hadi geri gel. Ha aman.
Lan!
Tamam. Stop değil, stop değil. Hayır yok, ilerle.
Stop değil mi?
Evet.
Ben de komutan ters yazdım.
İlerle ilerle ilerle, hiç durma. Yeşil yanıyor, yeşil yanıyor. Yeşil yanıyor. Ha. Kırmızı.
Kırmızıda ge lan geçemedim ya. Neyse bir el daha oynayalım.
Mitonun.
Bir el daha oynayalım.
<laughs> Bas bas bas. Gaza direkt bas.
Bu ne yapıyorsun ya?
Basıyorum valla. Ulan maymun vardı lan yerde.
Bak.
Ben gözümü kaşıyordum.
Allah'ım yarabbim. Gel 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 tamam gel.
<laughs>
Gel şimdi. Gel yanıma.
Tamam.
Yoksa iki kolsuz yapamayacağım. Neyse.
Doğrudur.
Abi, arkadaşlar bu videoların devamı için abone olup like atıyorsunuz. Devamı gelecek. Hoşça kalın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.